X'te, eski adıyla Twitter, Nafi Alpay, Fenerbahçe'nin yeni golcüsü Sidiki Cherif'le ilgili önemli bilgiler paylaştı. on dokuz yaşındaki forvetin kariyeri Bayard'de Saumur kulübünde başladı. Bayard'de Saumur U dokuz ve U on bir takımlarında Sidiki'nin eğitmeni olan Stephane Rigault, onun özelliklerinden bahsetti. Annesi çalışıyordu. Rigault, oğluyla beraber oynayan Cherif'i, antrenmanlara kendisinin götürdüğünü belirtirken, annesi çalışıyordu. Zaten evleri yolumuzun üzerindeydi. Cherif'i de alıp öyle gidiyorduk. Ayrıca takımın iyi gitmesi için de onun kadroda olması gerekiyordu ifadelerini kullandı. Kolay değildir Stephane Rigault, her şeyden önce, bu değeri hak eden bir çocuktu. Top kontrolü çok iyiydi ve iyi bir tekniğe sahipti. O yaşta bile gole eğilimi vardı. Ama aynı zamanda kolektif oyununda bilincindeydi. O yaşlarda bu özelliğe sahip olmak kolay değildir. Sidiki örnek bir tutum sergiliyordu yorumunu yaptı.